Eksik de onu bekliyordum ya.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Badak başladı.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
İyi. Tek vuruş alır durur. <coughs> Şimdi steak kasıyor. İşte 10. dakikadan sonra yardırıyorum. Ondan sonra karşımda duracak adam yok.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Hadi Martis kullan skillini.
İlk kan.
Buraya ait değilsin.
Geri zekalı. Adamlar gelecek şimdi buraya. Sonra aldım 3 tek.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün haritamız yok.
Düşman katledildi.
Gel. Aha bak. Ne oldu? Ayı bundan alamayacak. Tüh. Dur.
<laughs> Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Tamam 25 yaptım güzel. Oo Julian geliyor. Hiç görmedim çalıya gidini.
Düşman katledildi.
Toplan acı burada adam.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
Hepsi burada.
Toplan.
Anlaşmaya sadık kal.
Seri katil.
İyi, 41 yaptım güzel lan.
Geri çekil.
Gıdım gıdım ilerliyorum amına.
Ümitsiz vaka. Nesiniz siz?
Kana susamış.
Hacı niye kesiyorsun minyonu, mal mısın ya? Ayıp ettin Jav. Adam son vuruşlarımı çaldı amına. Düşmanım mübarek.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Son duanı et.
Nereye gidiyor?
Geri çekil.
Anlaşmaya sadık kal.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Kesiyor mu onu? Hadi biraz kes de alayım senden.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
Bam! Yürü lan aşağı. Kuş. Tamam. Bak şu an kestim beni.
Bir gün mutlaka
Ana adam kesti lan beni harbi. Zamanında gelmiyorlar ki yardıma. Tank için hasar alalım bakalım.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün son duanı.
Saldırır mıyım? Saldırmam.
Buraya ait değilsin.
Kana susamış.
Kaç para vermiş lan?
Ezip geçti.
Geliyor mu?
Toplan.
Ümitsiz vaka. Nesiniz siz?
Hacı vur vur.
Bir düşmanı katletti.
Ulan var ya adamsın ya.
Teşekkürler.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
İyi, 115 yaptım siteye.
Buraya kadar.
3, 2, 1, 7.
Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Son duanı.
Saldır.
Buraya ait değilsin.
Ha, geleceğimi zannettin öyle cahil seni. 130 tek diyeyim işte. 141 oldu stek.
Hadi bir mermiye dönüşelim.
Bam!
Bütün harita bizim.
Vur lan. Tam 152.
Bir düşmanı
Ay adamı yatırır kaldırırım.
Takım arkadaşın katledildi.
Martiz adamı ya. Hayır hayır çık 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 vurma vurma. Vurma salağa vurma.
Ümitsiz Nesiniz siz?
Yapacağın işe ya. Ya stack kasıyorum gidiyor vuruyor ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Geri zekalı mal.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
Hemen
Son duanı.
Saldır!
geliyorum saldırın.
Düşman katledildi.
Geliyorum saldır saldır saldır.
Düşman katledildi.
Seri katil.
Amına koyarım. Yat lan aşağı.
2.
Martis kulemi açtı. Ben de senin burayı açayım var enişte.
Yıkıldı.
Enişte son vuruşu bırak.
Takımın bir kule yıktı.
Sağ ol enişte.
Kuleniz saldırı altında.
Enişte bırak da vurayım alayım da stack kasıyorum ya.
Anlaşmaya sadık kal.
Hayır. Tabii her şeyin son vuruşunu aldığında beşli beşli, üçlü üçlü vuruyor.
Kuleniz bir kule yıktı.
Geldim.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak görüyor musun? Nasıl vurayım adama?
Düşman katledildi.
Bak vuracak şimdi. Ya kanka. Kötü insan oluyor da yani.
Şimdi yumruklarımız konuşur.
Son vuruşu sal amına koyayım ya. Siktir git. Al işte ya. Ya bir insan nasıl mal olabilir adlı çalışma korktu amına koyayım.
Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi.
Bir de son vuruşu normal elimle vurmamam gerekiyor ha. Skill'le beraber vurmam gerekiyor. Yoksa yine stack bir veriyor.
Geri çekil. Toplan. Anlaşıldı.
Korkma kork ben bu diyeyim.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Oo hemşerim hemşerim. Hemşerim toplan hemşerim.
Buraya ait değilsin.
Düşman katledildi.
Güzel. Tut birini keseyim.
Ümitsiz vaka. Ne sinirsiz.
<laughs> Komboya gel adam var. Adam var ya. Ya oynuyor bu oyunu ya. Ya hayır tamam yeter oğlum yeter. Lan dur. Bunları sikeyim. <laughs> İşte bir koyuyor ona adı şey ormanın canı full diyor.
Düşman katledildi.
Bir koydum. Tamam ben de o ben de o ben de o.
Seri katil.
Hacı ya çok ayıp ettiniz ha.
Takımın bir kule yıktı.
Ba! Nasıl ama enişte? İyi vurayım mı? Vurma vurma vurma.
Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Ayıp ya. Bak. Sen her yere bu sokuyorsun.
Hadi bir mermiye dönüşelim.
İşte Steam 366 yardırıp geliyorum.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bam. Buna da vuralım.
Bir gün mutlaka döneceksin Minato.
Kana susamış. Seri katil. Saldır.
Ay vursanıza. Vurun lan. Adamları hep mahvettim onu. Aha öldü. ADC Mefta.
Buraya kadar.
İşte ben öldüm diyorum ben. Kuş geldi burada sana, kuş kuş. Ben sana diyorum ben öldüm miyim sen de öylesin. Ama enişte fena vuruyorum ha. Hiç acımam yok abla.
Saldır.
Şimdi yumruklarımız konuşacak. Son
Takım arkadaşın katledildi.
Nasıl yani enişte?
Düşman katledildi.
Bilmiyorum işte, kasınca öğreneceğim.
3'te 3.
Ne yapayım?
Manyak.
Ne manyak attı adam.
Buraya ait değilsin.
Bilmiyorum enişte vallahi. Şu an 394 diyeyim. Vurma vurma.
Takımın bir kule yıktı.
Sen vurursan ben kasamam ki istek. Sen bir de bendensin elden dedi yani ya.
Ümitsiz var.
Vurma.
Bir kuleyi yıktı.
Ağzına vurdu bunun ağzına ağzına.
Hadi bir mermiye dönüşelim.
İşte ormana iki vuruş atıyorum.
Bütün harita bizim.
Bir dahaki turda bir vuruş atacağım. Bakayım buna kaç vuruş atarım.
Geri çekil.
Yolunu kaybetmeliyiz.
Buraya kadar.
Son duanı et.
Saldır. Geri çekil.
Woo! Kestiler beni.
Yapmadım.
Çok gaza geldim işte o yüzden.
Geri çekil.
Önceden sadece 500 sondu da.
Arkadaşın katledildi.
Bakalım bu sefer kaç son.
Düşman seri katile bağladı.
Ya, onu dönüp kes sen. Öldün lan.
Buraya kadar.
Niye girdin lan oraya?
Seri katile bağladı. Düşman lordu katletti.
Anlaşmaya sadık kal.
Ben şımarmadan oynuyorum elimden gelince.
Kuleniz yıkıldı.
Bir adamı size bırakayım, kesemiyorsunuz.
Kuleniz saldırı altında.
İşte adama bir koydum, adamın canı gitti. <laughs> ADC ne çıkmış lan? Uuu, en sevdiğim. Uuu, adam şey çıkıyor ya. Uuu. Ne de o ADC?
Son duanı et.
Burada para var para.
Yolunu kaybet.
Kuleniz saldırı altında.
450 oldu enişte.
İttirmek için dağ.
458.
Kuleniz yıkıldı.
Bakalım 500'ü geçecek mi?
Anlaşmaya sadık kal.
493.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
Ne yapıyor lan hepsi orada? Karşı takımda bir tuhaf. Hepsi bir yerde bekliyor. Değişiyor insanlar. Ben stack kasmaya devam.
Ümitsiz vaka. Nesiniz siz?
Buraya kadar.
Martiz beni kovalıyor. Martiz yürek mi yedin yavrum?
Kuleniz saldırı altında katledildi.
İlla ağzına vurayım.
Buraya ait değilsin.
Oo, 525'e çıktı. Tamam hacı gel Martiz. Madem demin peşlerime sildiyordun geldim ha. Hadi gene sil. Ne oldu lan? Demin peşlerime sildiyordun. Adam peşime koşuyor, adama ulti açıyor, kaçıyor bu sefer.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Toplan.
İyi gidi. Siz sıçarken ben bu oyunu oynuyordum. Puşlar sizi.
Hadi bir mermiye dönüşün.
Nerede bunlar?
Bütün harita bizim.
Aha. Tanka saldırmışlar.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Son duanı et.
Kim var orada? Geliyorum.
Düşman kana doymuyor.
Enişte geliyorum.
Geri çekil.
Bir düşmanı katlettin.
Bam!
Kadar.
Gel lan buraya. Bunu. Gelin hadi hadi gel hadi. Ne oldu la? Nereye kaçıyorsunuz? Gelin.
Buraya ait değilsin.
Ha buradan geçmesin ki. Ağzına vurayım, ha buradan geç de.
Düşman katledildi.
Nereye kaçıyorsun, gelsene buraya. Kaç isteğim? Kanka 563'üm. Ama duymuyorsun beni değil mi?
Hadi bir mermiye Uçmak gibisin.
Yazacağım sana, bunları da toplayayım da. Kestek kaybedemem.
Geri çekil.
Kanka lütfen geri çekil. O steklerle ben var ya uçarım uçarım. Mal. Ya adam bana stek vermemek için şey kesiyor ya.
Ruhunu kaybetmiş gibisin.
Bilsin.
Takımın lordu
Bu oyunu oynayan insan onu bilmesi lazım.
Ümitsiz vaka. Nesiniz siz?
Hala stek kasıyorum enişte. İşte şimdi bir koyacağım var ya, diğer çıkan büzük bile ölüyor amına koyayım.
Düşman katledildi.
Gel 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 gel. Ağzınıza. Hayır. Niye repleyeceğim adamı? Saldırın.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım geri çekil.
Oo, ölüyorum.
Düşman katledildi.
Buna bir atladım ölüyorum.
2.
Keserik ya. Ha ona bir tane vurayım, ona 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 ona.
Yıktı.
Ağzına. Aa! Aa! İşte delirdim. Ne vurdu ama gördün mü? %70 canını bir vuruşta aldım. Oynaması zevkli de yavaş kalıyor. Adam peşine koşamıyor. Ama tuttuğunu yamultuyor. Yok ya, 100'den sonra hallediyor.